İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 28 Kasım 2025. Şimdi iki tane üye arkadaşımız toplam 4 tane hissenin teknik analizini istediler. Peki bu arkadaşlar hisselerin teknik analizini nasıl istiyorlar? Aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse veya 6 hisse paketlerine üye olan YouTube'daki arkadaşlarımız veya TikTok'tan ise profilden abone kısmından herhangi bir plan arkadaşlar, plan 1, plan 2 veya çok teşekkürler planlarına arkadaşlar üye olan arkadaşlarımız bunları isteyebiliyorlar diyelim. Ve şimdi ilk hissemize paylaşalım arkadaşlar. Big Chef. Bu arada pazar günü yeni listemde yayınlayacağım arkadaşlar. Bu yüzden de üye olmayı unutmayın diyelim. Big Chef'e baktığımız zaman görüntü hakkında gözüküyor arkadaşlar. Hiç şöyle bir geçmişine bakalım, gelmişine <laughs> geçmişine dedikten sonra hissede güzel bir arkadaşlar trend oluşuyor gibi gözüküyor. Bakın şu kısım için konuşuyorum ama inşallah aşağı inmez arkadaşlar. Daha trend oluşuyor demeyeyim. Trend zaten var da destek noktası arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadarıyla şunu biraz kalınlaştırmam lazım. Evet arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi aşağıda bir destek noktamız var. Destek noktamız bugün itibariyle 51 lira 21 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Burada merak ettiğim durum var mı? Evet arkadaşlar burada aslında bir negatif uyumsuzluk durumu oluşmuş. Onu söyleyeyim. Nasıl oluşmuş? Hemen onu da paylaşalım. Şunu şöyle bakın arkadaşlar şurada İlk önce RSI'ye bakmam lazım. Bakın RSI'de arkadaşlar tepe noktasına bakarsanız aşağı doğru gidiyor. Görüyor musunuz? Yönelim aşağı doğru, eğim aşağı doğru. Peki aynı dönemde fiyata baktığımız zaman fiyatta durum nedir arkadaşlar? Bakın aynı dönemde fiyatta yukarı doğru gidiyor. İşte birbirinin zıt yönü, yani fiyat yukarı, RSI'nin tepe noktası aşağı indiği zaman ikisi de tepe noktası itibariyle arkadaşlar bir negatif uyumsuzluk var. Burada biraz sıkıntı oluşmaya başlıyor. Bu gitmeyecek anlamına gelmiyor, yukarı yönlü gitmeyecek anlamına gelmiyor ama düzeltme yaparsa can yakabilir anlamına geliyor. O yüzden arkadaşlar aşağıdaki destek noktamızı iyi takip etmemiz lazım. Bugün itibariyle yaklaşık 51 liranın altına düştüğü zaman sıkıntı olabilir. Fiyat desteğimiz 49 lira arkadaşlar. Onun altında gördüğümüz kadarıyla 40 lira ön plana çıkıyor gibi gözüküyor. Peki bunun dışına baktığımız zaman hissede başka bir görüntü var mı arkadaşlar? Açıkçası şu anda yani çok da ciddi bir formasyon tarafı yok ama burada özellikle dikkat edeceğimiz nokta bu az önce bahsettiğim 50 lirayla 51 lirayla arkadaşlar 49 lira arasındaki banda özellikle dikkat etmek lazım. Ve Big Chef'ten sonra Big TK istemişler arkadaşlar. Hemen onu da bakalım. Big TK, Big Media Teknoloji arkadaşlar eski ismi Doğan Burada olarak karşımıza çıkıyor. Doğan Burada da arkadaşlar baktığımız kadarıyla aşağıda ciddi bir destek noktasına tutunma çabası var. Bakın şurasını kendiniz de görün. Şöyle kalınlaştıralım daha rahat görmek için. Bakın burada bir fiyat desteğimiz var arkadaşlar. Burada tutunma çabası var. Şimdi eğer ki hacim artarsa ve Bollinger Bandı'nın üst noktası olan şuradaki arkadaşlar Pardon, Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 335 lira. Bakın şuradaki ince siyah çizgi belki görürsünüz. Şöyle çizim üzerinden de yine en azından bakın. Şunu kastediyorum arkadaşlar. Bunun üzerine eğer çıkarsa hacimli bir şekilde o zaman şuradaki gap'leri alma imkanı olabilir. Yani bir anda kendimizi 459'larda bulabiliriz. Zaten iki tane bölgede var. Bir 431 ile 459 arası. İkincisine baktığımız zaman da 413'te arkadaşlar hemen bakıyorum 404 arası. Yani burada da yaklaşık olarak 9 lira. Burada da baktığımız zaman hemen şöyle 430 lirayla da 459 lira, burada 29 lira. 29 lira ve 9 lira arasında arkadaşlar toplamda burada 38 liralık bir gap'imiz var. Yani burada açıkçası ikili dip yaptıktan sonra şöyle bir arkadaşlar W formasyon gibi şöyle bir görüntü olma ihtimali karşımıza çıkabilir. Bunu da takip etmekte fayda vardır diye söyleyeyim. Yani burada önemli olan nokta neresi? 301 lira olanın altına arkadaşlar 301 liranın altına düşmemesi, 301 liranın altına veya 300 liranın altına düştüğü zaman sıkıntı olma ihtimali karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın burası aslında çok ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yani şöyle baktığımız zaman hisse buradan aşağı düşmek istemiyor ama buradan aşağı düşerse de aşağıda 220 desteğine kadar hızlı bir iniş görme imkanımız olabilir Big TG'de arkadaşlar. Ve Akfen Yenilenebilir Enerji'ye bakalım. Akfen Yenilenebilir Enerji durum nedir ne değildir diye. Akfen açıkçası bir sıkışma söz konusu gibi gözüküyor. Bakalım tepki hareketi gelir mi gelmez mi veya aşağı yönelim gelme ihtimali var mı hep beraber göreceğiz. Bakın arkadaşlar sıkışma aslında şöyle şu vaziyette bir sıkışma gibi gözüküyor. Destek noktasıyla aşağıdaki yukarıdan gelen düşüş trendinin arasında bir sıkışma noktası var gibi gözüküyor. Eğer bunun arkadaşlar hangi yöne tabii hacimli bir şekilde kırarsa büyük ihtimalle yönelim oraya doğru gitme arzusu var gözüküyor. Şimdi desteğimiz şu anda 16 lira 50 kuruş gibi gözüküyor. Yukarıda da bir defa trend desteğimiz, daha doğrusu düşeni kıran çizgimiz olması için 17 lira 80 kuruş arkadaşlar bizim için yukarıya atabilmesi lazım. Bunu ne kadar hacimli atarsa arkadaşlar bakın şuradaki yönelim yukarı doğru olurken fiyatın da bu şekilde, daha sonra fiyat yukarı giderken hacmin de şu şekilde ortalama hacimden bahsediyorum. Şu ince siyah çizgimiz bunun üzerine arkadaşlar atabilirse o zamandan tadından yenmez arkadaşlar, kalıcılık ve sağlanma ihtimali olabilir. Peki bunları söyledikten sonra arkadaşlar hani açıkçası bana göre eğer ki burada köprüden önceki son çıkışın altına düşmezse arkadaşlar 14 liranın altına düşmezse yukarı yönde bakın 16 lira, arkasından 15.27 lira ve 14 lira 20 kuruş bizim için sıralı destek ama esas burada kritik nokta 14 lira 23 kuruşun altında düşmemesi arkadaşlar. Düşerse çok can yakabilir. Hissenin bir defa rahat yükselebileceği noktayı da net söyleyeyim arkadaşlar. 20 liranın üzerine 21 liranın üzerine attırdığı zaman o zaman tekrar şurada bakın neden 20 lira diyoruz. Şurada arkadaşlar geçemediği nokta kabaca şu anda buraya, yani hemen hemen şuraya yaklaşmış, bakın gelmiş. Şöyle bir durum arkadaşlar, bir fincan kulp modellemesine giderse şurada rahatlıkla hızlı bir şekilde katlama yapıp mevcut da arkadaşlar bir 5 lirada 26 liraya kadar gelme olasılığı karşımıza çıkabilir. Yani bundan sonra 20 liranın üzeri yükselişi hızlandırma şansı var. Ve Panelsan'a bakalım son hissemiz arkadaşlar. Panelsan'da durum nedir ne değildir diye.
Panelsana'da baktığımız zaman genel görüntü arkadaşlar açıkçası pek de hoşuma giden bir görüntü değil gibi gözüküyor. Şöyle arkadaşlar, tabii benim dediğim %100 çıkacak diye bir ihtimal yok arkadaşlar. Bakın şöyle anlatalım. Hissede şöyle bir düşüş trendi. Aslında birincisini kırmış gibi yukarıya doğru, ikincisini de kırmakta zorlanıyor gibi bir görüntü var arkadaşlar. Şurası evet. Şöyle bir görüntü karşımıza çıkıyor. Şimdi burada tabii ki hacimli bir artış bizim için iyi olabilir ama burada esas noktamız şu anda gördüğümüz kadarıyla 36.68'in altına, yani şuradaki desteği aşağı doğru kırarsa biraz düşüş sertleşebilir. O zaman hemen karşımıza 33, 10 altına köprüden önceki son çıkış 29 devreye girme ihtimali var. Rahatlayabileceğimiz bölge arkadaşlar şu Bollinger Band'ın üst noktası, orta noktası olan 40 lira 05 kuruşun üzerine atabilmesi lazım hacimli bir şekilde. Açıkçası arkadaşlar bakın şurada eğer ki şu siyah trend çizgisinin de hacim geçtikten sonra ilk etapta 48, arkasından da 57'yi görürsek ise arkadaşlar bir anda kendini 104 değerde gösterme ihtimali var ama dediğim gibi hani benim için şu aşamada özellikle şurada arkadaşlar bakın hemen şuraya anlatayım. Bakın şu bölge 28 civarı, şu bakın burada gelen destek burası arkadaşlar bizim için ciddi bir destek noktası. Bunun altını kırmaması lazım. Gerçi biraz uzak ama tabii ihtimal de düşük ama şu aşamada yine dikkatli olmakta fayda var. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.